Emek, açlık ve yoksulluk. Bu kavramların Kur'an'daki durumuna bakacağız. Anadolu'nun bir köyüne veya kasabasına gidin. İnsanların yerde gördükleri iki şeyi alıp öperek yukarı koyduklarını göreceksiniz. Kur'an ve ekmek. Kur'an ve ekmek. Allah ve emek. Özgürlük ve onur. Yeryüzünde bundan daha yüce, bundan daha büyük bir dava var mıdır? Ekmek, emeğin sembolüdür. Emek, Kur'an'da yegane insani değerdir. İnsan için emeğinden başkası yoktur der Kur'an. Necm suresi otuz dokuzuncu ayette. Emeğin hakkı Allah'ın hakkıdır. Yoksula vermek Allah'a vermektir. Emeği sömürmek Kur'an'a göre en büyük günah olup Allah'a şirk koşmak demektir. Emek, Arapçasıyla sa'y, sa'yun. Türkçedeki mesai kavramı da buradan geliyor ve emek harcanan zaman demek oluyor. Emek, açlık, cu, Arapçasıyla cu ve yoksulluk kavramları Kur'an söyleminin özünü oluşturmaktadır. Çünkü Kur'an bunların sesi, soluğu ve çığlığı olarak doğmuştur. Başta tevhid ve şirk olmak üzere birçok Kur'an kavramı bunlarla ilgilidir. İslam'ı bunlardan koparırsanız tapınak dinine ve zengin eğlencesine çevirmiş olursunuz. Bakın nasıl. Bu üç kavramı tek tek Kur'an'da geçtiği şekliyle ele alalım. Birincisi say, yani emek kavramı. Bu sözcük lügatte çalışmak, koşmak demektir. Şu kelimeler, Arapçadaki şu kelimeler bu kökten geliyor. Çaba, gayret, say. Mesai, iş, çalışma. Mesai. Bir adamı kendi emeğiyle geçinir hale getirmek. İs'a, konuşmak, e, koşuşmak, koşuşturmak. Tesai, laf getirip götüren, es-sai, haber getirip götüren, postacı, sai kelimeleri bu kökten geliyor.
Görüldüğü gibi koşturma, çalışma, iş, mesai anlamına gelen say kavramı Türkçe'de alın teri, emek, çaba dediğimiz şeyi çağrıştırır. Ayet insanın emeğinden, alın terinden, çabasından başkasını alma hakkı yoktur der. Bu aynı zamanda insanlıkta ölümsüz bir ölçüdür. Ayette geçen insan için lil insani ifadesi sahiplik ifade eder ve insanın bir şeyi alması, kendine ait kılması manası verir. Bu nedenle Türkçe'de say kavramını karşılayacak en iyi iki kelime emek ve alın teri sözcükleridir. Alın eski Türkçedeki almak sözcüğünden geliyor. Alın Türkçe'de şahsiyet, kişilik ifade eder. Alın teri, alın yazısı, alnı ak, yüzü açık, alnına kara leke sürmek, alnından silinmemek, alnından ter boşanmak gibi sözcüklerde geçen alın bu manadadır. Demek ki insanın şahsiyeti esasında almak ile ilgili, ilgili bir şeydir. Hep alanın, hiç vermeyenin, yani kendisi emeğiyle geçinmeyen birisinin kişilikli, şahsiyetli, alınlı, alnı açık olduğunu söylemek mümkün değildir. Nitekim eli ekmek tutmak, tuttuğunu koparmak, ekmeğini taştan çıkarmak, bir baltaya sap olmak deyimleri de doğrudan bu kişilikle ilgilidir. Şu halde kişinin şahsiyet olması alın teriyle doğrudan orantılıdır. Alın teri ve alnını açık olmak. Hepsi de almak ve alınla ilgili. Kur'an'ın ancak senden yardım isteriz, İyyâke nesta'in ifadesi boşuna söylemiyor. Burada kimseden bir şey almayın, istemeyin. Ancak hep verin, dağıtın, paylaşın mesajı vardır. Doğrusu bu son derece zor bir iştir. Zira insan kimseden yardım istemeden, yalnızca Allah'tan yardım isteyerek nasıl yaşayabilir? Bunun manası nedir? Öyle görünüyor ki bunun amacı bütün görkemiyle hayatın içindeki o tek kişilik insanı öne çıkarmaktır.
İnsanın kendi imkanlarını, yeteneklerini, çabasını, emeğini, alın terini yüceltmektir. Çünkü sadece Allah'tan yardım istemek, Allah dışı dünyada somut bir nesne, Allah dış dünyada somut bir nesne olmadığı için sonuçta insanın bir başına kalması demektir. Bu durumda insan kendi çabası ve doğal yeteneklerine güvenmeli, yaşayan hayat ve açık tabiattan ekmeğini çıkarmalıdır. Bu aynı zamanda Allah'a dayanmak, ondan başkasına yönelmemek demektir. Zira hayat ve tabiat Allah'ın davranışı ve karakteridir. Rezzak sıfatının tecelligahıdır. Yani alırken yaşayan hayata ve açık tabiata, Allah'ın rızkının tecelligahına, verirken insanlara yönelen bir kişilik. Öte yandan emek kelimesi de eski Türkçe'de zahmet ve sıkıntı çekmek anlamına gelen emgemek sözcüğünden geliyor. Şu halde emek ve alın teri sözcükleri koşturma sonucu terlemek, başkasından almamak için kendisi çalışmak, koşturmak, ter dökmek, bunun için zahmet ve sıkıntı çekmek, böylece kendi şahsiyetini oluşturmak manasında sa'y kelimesinin tam karşılığı olur. Demek ki emek ve alın teri yani sa'y insan hayatının yegane değeridir. Bunun dışındaki tüm almalar başkasına ait çalmalar demek olur. Hiçbir emek sarf etmeden başkasının sırtından geçinenler, tek damla alın teri olmadığı halde hesapsız para kazananlar, çalanlar, çırpanlar, soyanlar. Bunların hepsi emek hırsızları olup yaptıklarının hesabını vermeden varlık aleminden çekilemeyeceklerdir. Mezara girerek kendini unutturduğunu sananlar, yanıldıklarını anladıklarında iş işten çoktan geçmiş olacaktır. Şu halde Türkçe'de el emeği göz nuru dökmek, koşuşturmak, çalışıp çabalamak, ter dökmek, anasının ak sütü gibi, ak sütü gibi helal olmak deyimleri sa'yu gayret anlamında değer olarak vaaz ediliyor ve insan için yegane edim buna bağlanıyor.
İkinci kavramda cû, açlık demektir. Açlık Kur'an'da önemle üzerinde durulan bir kavramdır. Birçok yerde geçer ama bir terim olarak şunu ifade eder. Malum kıssaların anasında Allah'ın istediği dünya kimsenin aç, çıplak, susuz ve güneşin sıcağında yanmadığı bir dünyadır. Taha suresinin yüz on sekiz ve yüz on dokuzuncu ayetlerinde böyle geçer. Fakat bu bir takım muhterislerin kendi elleriyle yaptıkları yüzünden gerçekleşememektedir. Kur'an bir ülkenin açlık ve şiddetli yoksulluğa düşme sebebini şöyle açıklar. Bir ülke düşünün. Halkı güven ve huzur içinde yaşıyor. Bolluk ve refah içinde yüzüyorlar. Derken Allah'ın nimetlerini inkar ediyorlar. Yaptıklarına karşılık Allah da onları açlık ve korkuyla tanıştırıyor. Nahl suresi yüz on ikinci ayet. Onların yaptıkları neydi ki açlık, yoksulluk ve korkuyla tanıştılar? Yani onları tattılar. Bunu anlamak için Kur'an'ın dünyasında özel bir anlama sahip Allah'ın nimetlerini inkar etmek tabirini iyi anlamamız lazım. Bakın aynı sure içinde bu nasıl açıklanıyor. Zenginler, rızıkta üstün kılınanlar, mallarını arada fark kalmaz eşit hale geliriz diye yanındakilerle paylaşmıyorlar, infak etmiyorlar, onu onlara geri döndürmüyorlar. Allah'ın nimetini inkar mı ediyor bunlar? Nahl suresi yetmiş birinci ayet bu da. Demek ki bir ülkede açlık ve yoksulluk kavmin zenginlikten şımarmış ileri gelenlerinin, yani üsttekilerin mülkiyet hırsıyla alttakiler ile eşit hale gelmek istememeleri yüzünden olmaktadır.
Bu durumun sürüp gitmesi Allah'ın nimetini, rızık ve rızık kaynaklarını yani inkar ve halka karşı işlenmiş bir suç olarak görülmektedir. Bunun için açlık ve yoksulluk Kur'an'ın mantığı açısından birinci derecede bir sorundur. Bütün her şey bundan sonra gelir. Açlık, korku ve ürünlerden eksiltmeyle imtihan edilme, Kur'an'da geçtiği gibi sanıldığının aksine Allah'ın bunları kullarına musallat edip gökten olup bitenleri seyretmesi değildir. Bilakis rızık ve rızık kaynaklarını mülkiyetlerine geçirerek açlık ve yoksulluğa neden olanlar engellenmezse bunların sürüp gideceği, belamızı kendimiz istediğimiz için Allah'ın da bize bunu tattıracağının varlığın, hayatın diliyle konuşularak hatırlatılmasıdır. Kur'an'da yoksulluk kavramı ise bir değil, birçok kavram haline geçer. En önemlilerini kısaca görelim. Fukara, fakirler demektir. Kök olarak omurga kemiği kırılmış manasındadır. Türkçe'de fıkra kelimesi de aynı kökten. Bu durumda fıkra anlatmak, yazı gibi tüm ayrıntıları içermeyen, kırılmış omurga gibi atlanmış, kırık anlatım demek. Eskiden köşe yazarlarına fıkra muharriri denirdi. Yani anlatımı zayıf, konularını derinlemesine ele almayan, üstün körü yazan manasında. Arap zayıf deveye de fakir demiş. Terim olarak fakirin türlü tanımlar yapılmışsa da üzerinde ittifak edilen görüş, temel ve zaruri ihtiyaçlarını kendisi karşılayamayan kimse olduğudur. Bunlar da insanoğluna şu dünyada lazım olan yeme, içme, giyinme, barınma ihtiyaçlarıdır. İşte bunları kendi çabasıyla karşılayamayan kimseye fakir veya yoksul diyoruz. Kişi bunları karşılayamayınca beli bükülüyor, omurgası kırılıyor ve dik duramaz hale geliyor. Kur'an'da yoksulluk için en çok kullanılan kavram işte bu fukara, fakir kavramıdır. Hemen hemen tüm zekat, infak, sadaka, karz, ita gibi vermeye yönelik ayetlerde hemen ilk sırada geçer. Günümüzde işsiz kategorisine tekabül ettiği söylenebilir. Çünkü İşsizin yeme, içme, giyme ve barınma ihtiyaçlarını karşılayacak bir işi olmadığı için geliri de yoktur. Bu durumda işsiz, beli bükük, omurgası kırık kişi olur. İkinci olarak geçen yoksulluk kavramlarından ikincisi de mesakin, yoksullar demektir. Kök olarak sakin olan, susan, duran, dinen şey manasında. Sukun, hareketin durması, seken ise mülkü olmadığı halde kira veya başka bir şekilde evde oturmak demektir. Meskun mahal veya mahalle sakinleri de buradan gelir. Fukara ile mesakin arasında şöyle bir fark olduğu söylenebilir. Fukara yani fakirler işsiz olduğu için zaruri ihtiyaçlarını karşılayacak gelirden yoksun olanlar, mesakin de işi olduğu halde geliri zaruri ihtiyaçlarını karşılamaya yetmeyenler, bu nedenle de geçim sıkıntısı çekenler demektir. Öyle ki işi olduğu, kira da olsa bir evde meskun bulunduğu için görenler onu hali vaktinde yerisi birisi, yerinde biri sanmaktadır. Halbuki geliri zaruri ihtiyaçlarını bile karşılamaya yetmemekte, geçim sıkıntısı çekmekte ve bunu da sakin durarak, susarak kimselere söylememektedir. İşte mesakin budur. Üçüncüsü bais. Şiddetli sıkıntı çeken demektir. Şiddetli darlık, yokluğu, yokluk, çaresizlik, açlık, savaş manalarına gelir. Fukara ve mesakinden daha şiddetli yoksulluğu ifade eder. İbn Abbas'a göre bais, şiddetli yoksulluğu yüzünden ve elbisesinden, e, şiddetli yoksulluğu yüzünden ve elbisesinden belli olan kimsedir. Çünkü fakirin fiziki görünümü böyle değildir. Fakirin elbisesi temizdir ve yeterli gıda aldığı da yüzünden belli olmaktadır. Bu durumda baisun şiddetli fakru zaruret içinde olduklarından istemek zorunda bırakılan, hatta yalvartılan yalın ayaklıları ifade eder. Kur'an'da el-bais el-fakir şeklinde Hac suresinin yirmi sekizinci ayetinde geçer.
Dördüncüsü mumlik, fakir düşmekten korkan demektir. Kur'an'da şöyle geçer. Yoksulluk korkusuyla imlak, imlak, yoksulluk korkusu demek oluyor. Çocuklarınızı öldürmeyin. En'am suresi yüz elli birinci ayet. Yine yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Onları da sizi de biz rızıklandırırız. Onları öldürmek gerçekten büyük bir günahtır. İsra suresi otuz birinci ayette böyle denir. Mumlik ile memlük arasında yakınlık olduğu anlaşılıyor. Memlük, başkasına köle olmuş kimse demektir. Kur'an'ın indiği dönemde Mekkeliler kız çocuklarını diri diri toprağa gömmekteydi. Çünkü yoksulluk belasından Mekkeli tefeci bezirganlardan borç para almakta, daha sonra bunları ödeyememekte ve tefeciye köle, memlük olmaktaydılar. Eşlerini ve kızlarını da onlara vermekte ve onların açtığı umumhanelerde, genel evlerinde çalıştırılma zilletine katlanmak zorunda kalmaktaydılar. İleride kızlarının başına bu gelmesin diye de çocuklarını diri diri gömmekteydiler. İşte bu çeşit yoksulluk ileride tefecinin eline düşerek yoksullaşır, ona köle olur. Beni, eşimi veya kızımı ne olur bırak diye yalvarmak zorunda kalırım korkusunu ifade ediyor. Onun için olsa gerek mumlik sözlüklerde boyun eğen ve yalvaran yoksul diye tarif edilmiş. Bir diğer yoksulluk kavramı da Kur'an'da mahrum, yasaklanmış demektir. Türkçe'de de kullanılan mahrum bırakılmak manasındadır. Diğer yoksulluk kavramlarından farkı elinden bir iş geldiği, bilgisi ve becerisi olduğu halde haksız yere bunları kullanma imkanı kendisine verilmeyen, yasak konan, engellenen, bundan dolayı da yoksul ve muhtaç duruma düşen demektir. Kamu hizmetinden mahrumiyet bunu ifade eder. Kur'an'da zenginlerin malında yoksulların sail ve mahrum için hak olduğu söylenirken geçer. Zariyat suresi elli bir, Me'ariç suresi yirmi beşinci ayetlerde. Genel olarak da Allah'ın yarattığı rızık, yani ürün ve rızık kaynaklarından, yani üretim araçlarından mahrum bırakılan bütün yoksulları ifade eder. Bunların hepsine mahrumin, mahrum bırakılmışlar, uzak tutulmuşlar. Nimetlere yaklaştırılmayanlar diyoruz. Bir başka Kur'an'da geçen yoksulluk kavramı da muhtaç kelimesidir. İhtiyaç sahibi demek. Hacet, ihtiyaç, muhtaç kelimeler buradan geliyor. Kur'an'da Allah'ın yarattığı rızık, yani ürün ve rızık kaynaklarına, yani üretim araçlarına insanların ihtiyaç duyması manasında kullanılır. Allah evcil hayvanları yaratmıştır ki insanlar yiyeceklerini ve binitlerini onlarla karşılasın diye. Nice faydalar olan bu hayvanlarda ihtiyaçlar giderilir. Mümin suresi seksen beşinci ayet. Gemiler, su, ırmak, deniz, toprak, bahçe ve madenlerde de nice faydalar vardır. Bütün bu rızık ve rızık kaynakları insanlar içindir. Fakat bunların etraflarına çit çevrilip özel mülkiyete alınması yüzünden Allah'ın kullarından kimileri buralara sokulmamakta, dışarıda tutulmaktadır. İşte muhtaç, bunlardan uzak tutulan, yararlandırılmayan kimsedir. Oysa iman kalplerine yerleşmiş olanlar ve daha önceden buralara, rızık ve rızık kaynaklarına yerleşenler, sonradan gelenleri, hicret edenleri sevgiyle bağırlarına basarlar ve onlara verilenlerden dolayı haset etmezler. Kendilerinin ihtiyacı olsa bile onları kendilerine tercih ederler. Kim bencilce hırslarından, servet, siyaset, şehvet ve şöhretten, bunların tutkusundan arınırsa, işte onlar kurtulmuştur. Haşr suresi dokuzuncu ayette de bu şekilde geçiyor. Bir başka yoksulluk kavramı Kur'an'da sail kelimesidir. İsteyen demek. Daha doğrusu istemek zorunda kalan manasındadır.
Az önce geçen bais ile benzer anlamı var. Baiste istemenin nedeni şiddetli fakru zaruret öne çıkarılırken sailde şiddetli fakru zaruretin sonucu isteme, dilenme, yalvarma öne çıkarılır. Bu duruma düşmüş olan için peygambere şöyle emredilir. وَاَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Sakın isteyeni, yalvaranı azarlama. Duha suresi onuncu ayet. Keza bu tabir Allah'ın yarattığı dünya nimetlerini ona ihtiyacı olanlar, isteyenler arasında eşitçe takdir edildiği söylenirken de kullanılır. Yeryüzünde sabit dağlar yarattı. Yeryüzünü ve ürünlerle bereketlendirdi. Orada ihtiyacı olanlar, isteyenler, sevaen lisailin eşitçe paylaşsın diye dört günde dört mevsim gıdalar takdir etti. Fussilet suresi onuncu ayet. Sail aynı zamanda sual soran demek. Mesele de buradan gelir. Dolayısıyla soru soranı, bir meselesi olduğunu söyleyeni, senden yardım isteyeni sakın azarlama, küçük görme manasına da gelir bu ayet. Bir başka yoksulluk kavramı Kur'an'da yetimdir. Öksüz demek. Arapların eşsiz inci, durra yetim sözünden alınmış. İnci nasıl diğer taşlar arasında benzersiz ve yetim, benzersizse, yetim de insanlar arasında kimsesi olmaması bakımından benzersizdir. Öksüz, eski Türkçe'de anne, ög kelimesinin süz, sız olumsuzlama ekiyle kullanılmasından geliyor. Eski Türkçe'de göğüssüz, ögsüz, yani yaslanacak bir anne göğsü bulamayan demek. Kur'an'da yukarıdaki sail için söylenen aynen yetim için de söylenir. Sakin, sakın öksüzü hor görme, üzme. Fe emmel yetime felâ tenhar ve emmes sâile felâ tekhar ve emmes sâile felâ tenhar. Daha geniş açıdan bakarsak bugün için kimisi annesi babası olmama anlamında, onları bir şekilde kaybetme anlamında, kimisi toplumu içinde yalnız kalma anlamında öksüzdür.
Babası annesi olmayan, toplumunda yanlış anlaşılan, doğruyu söylediği için dokuz köyden kovulan, onca gürültü arasında sesini duyuramayan, sözü yarım kalan, dışlanan, mahkum edilen, çaresiz kalan, kapısı çalınmayan, unutulan, terk edilen, taşlanan herkes öksüz olmak icap eder. Mağaradan şehre inen adam, beni örtün, beni örtün dedi. Eşi Hatice onu şöyle teselli etti. Sen öksüzü korursun, yoksulun yanında olursun ve asla yalan söylemezsin. Bu duyduğun ses İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya gelenin aynısı, namusu ekberdir, korkma. Bu sözler daha sonra Maun adıyla sure adı oldu, ayetleşti. Dikkat ediniz. Öksüzü korumak, yoksulun yanında olmak ve asla yalan söylememek. Yol varsa budur. Bilmiyorum başka çıkar yol. Ey emek, açlık, yoksulluk kelimelerini ağızlarına alamayan tuzu kurular. Öksüzü korumadan, yoksulun yanında olmadan İslam mı olur sanıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Sizinki hangi din? Bunun üzerine biraz düşünün.